Dr. Sir John Eccles,
Eğer her şeyde bir amaç ve tasarımın hakim olduğuna inanmazsanız, o zaman her şeyin sadece tesadüf ve gereklilikten ibaret olduğunu öne sürebilirsiniz. Ama varoluşunuzu açıklamak için tesadüf ve gerekliliğe bağlı kalmak aptalca bir şey. Bütün hayat ve elbette bütün insanlar kusursuz bir yaratılış planının parçasıdırlar.
Henry Margenau,
Şuna hiç şüphe yok ki doğa kanunları tesadüfler ya da kazalar sonucu ortaya çıkmış olamaz. O halde doğanın sayısız yasalarının ortaya çıkışına dair sorulacak soru ne olmalıdır? Doğa kanunlarının evrensel geçerliliğine uygun olan tek bir cevap biliyorum. Doğa kanunlarını Allah yaratmıştır. Allah her şeyi bilen, her şeye gücü yetendir.
Profesör Thomas C. Immel,
Mevcut Big Bang teorisini şimdiye kadar yapılmış en iyi izahat olarak görüyorum. Yaratıcı süreç pekala devam etmekte. Bence Allah'ın varlığı bizi çevreleyen engin evren üzerine yaptığımız çalışmalarda açıkça ortaya çıkıyor.
Profesör Ulrich Becker,
Bir yaratıcı olmadan benim var olmam nasıl mümkün olabilir ki? Bu soruya verilen ikna edici bir yanıttan haberdar değilim.
Profesör John Eric Fornies,
Ben Allah'ın var olduğuna ve Allah'ın evrene bütün seviyelerini, temel parçacıklardan canlı varlıklara, galaksi kümelerine kadar kapsayacak bir yapı kazandırdığına inanıyorum.
Profesör Robert Naumann,
Şu anda kozmoloji, temel parçacık fiziği ve mikrobiyolojinin ortaya çıkan çok açık bir metafiziksel içerik barındırdığını kabul ediyorum. Evrenin mevcudiyeti, Allah'ın var olduğu sonucuna ulaşmamı gerektiriyor.
Profesör Wolfgang Smith.
Ben Darwinizme karşı çıkıyorum ya da şöyle söyleyeyim, varsayılan makro evrimsel sıçrayışların ardında yatan mekanizma ya da harekete geçirici sebep her ne olarak görülürse görülsün, bu tip dönüşümcü hipotezlere karşı çıkıyorum. Dahası ben Darwinizmi bilimsel bir teori olarak değil, daha çok bilimsel bir kamuflaja sokulmuş, sahte metafiziksel bir hipotez olarak görüyorum. Allah'ın mevcudiyetinden ya da Allah gerçeğinden daha açık olan bir şey daha olmadığını düşünüyorum.
Profesör Walter Thirring.
Bence hayatlarını Harmonia Mundi'yi, dünyadaki ahengi keşfetmeye adayan bilim adamlarının onun içindeki ilahi niyeti görmemeleri mümkün değildir.
Profesör Soichi Yoshikawa.
Ben evreni ve hayatı Allah'ın ortaya çıkardığına inanıyorum. Homo sapiens de fizik yasaları da Allah tarafından yaratıldı.
Profesör J. Roth.
Yaşadığımız evrenin fiziki doğası hakkında söylenecek çok fazla şey var. Hayatın desteklenmesi için her şeye hakim olan o kesin denge. Evrenin fiziksel özellikleri beni, oyumu bütün bunları planlayan bir varlık ya da yaratıcıdan yana kullanmaya sevk ediyor. Sadece tek bir proteinin, örneğin glikojen fosforilizin fazlasıyla kompleks yapısı bile insanın kafasını karıştırmaya yetiyor. Protein sentezi, DNA replikasyonu ve onarımı ve aynı oranda karmaşık olan daha yüzlerce süreç göz önüne alındığında, insan ancak huşu olarak tanımlanabilecek bir hisle baş başa kalır.
Gaybın anahtarları onun katındadır. Ondan başka hiç kimse gaybı bilmez. Karada ve denizde olanların tümünü O bilir. O bilmeksizin bir yaprak dahi düşmez. Yerin karanlıklarındaki bir tane yaş ve kuru dışta olmamak üzere hepsi ve her şey apaçık bir kitaptadır.